Of, ben sizinle oynamaktan çok sıkıldım. Açsındır Özge'ye belki. Yani bir şeyler yesen. Hepsinden yedim. Karnım tok.
Hikaye anlatabilirim istersen.
Hayır, istemiyorum. Ben gidiyorum. Ayşe, merhaba. Bakar mısın?
Buyurun.
Bir şey soracaktım. Ben arkadaşımı arıyorum. Acaba buralarda olabilir mi?
İsmi nedir?
İsmi Toralei.
Toralei, Toralei. Ah, hatırladım. Şu tarafta.
Ah, onlar da ne öyle?
Hı?
Senin ne kadar çok kolların var.
<laughs> Evet, 6 tane kolum var. Senin de tepende 2 tane kulağın var. Ne olmuş yani?
Tamam peki. Hoşça kal.
La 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 la. Ay, ne oluyor ya?
Toralei, saçlarımı boyattın canım. Hı? Sen misin?
Ne? Toralei mı? Ben Cat Noir. Hah, git buradan. Ah, bütün konsantrasyonum bozuldu. Ah. La la la. La la la.
Ne kadar kötü bir sesi vardı.
Bunu da tamir ettim. Buradaki işim tamam.
Ah, çok beyazsın. Aynı zombiler gibi. Kimsin sen?
<laughs> Zombi mi? Hayır. Ben Frankie. Frankenstein'i bilir misin?
Ay, biliyorum.
Onun kızıyım ben.
Of ya, birazdan ders başlayacak.
Merhaba.
Merhaba. Aa! Ay! Aa, İnsan yüzlü kedi. O neydi ya? Aa!
Meow, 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 meow.
Toralei. Sonunda bulabildim seni.
Nerelerdesin sen? Uzun zamandır seni görmüyordum. Hoş geldin. Burayı nasıl buldun?
Korkunç.
Hayır hayır, öyle değil. Yani nasıl buldun?
Ha, yani biraz zor oldu aslında.
<laughs> Hadi meow, gel bu tarafta oturalım tatlım. Meow. Kalkar mısın? Biraz arkadaşımla sohbet edeceğim. Tamam. <sighs> E tatlım, anlat bakalım. Kedilik nasıl gidiyor?
Ay, çok güzel bir sürü yeni arkadaşım oldu. Üstelik de kulaklarımı çok seviyorum.
<laughs> Meow. Peki kedilik mi, cadılık mı?
Aa, enteresan bir soru. Yani bazen ikisini birbirine karıştırıyorum. Ama bilmiyorum.
<laughs> Meow. Ya cadı ya kedi. Birini seçmen gerek.
<laughs> O Toralei. <laughs> Miyav, miyav. <laughs> Sen beni çok zorladın ama. Kediler zora gelmez biliyorsun. Görüşürüz.
Meow. Cadı gibi güldü, kedi gibi miyavladı. Sizce cevap hangisi? En çok cadı mı olmayı seviyor, kedi Gizmo mu? <laughs> Meow. Neyse ben derse gidiyorum.